Nasıl başlarsa öyle bitermiş aşklardı. Yaşım başım olmadan bildim bir tek şey var Unutma seni benden daha çok seven asla Bulamazsın, bulamazsın her yerde arasan da İnsan sahipsiz kalır ya Anlar o zaman sen hep buzaldı nefes almak zor Üstüm başım alt üst olmuşum bana verilen candan hesap sormuşum Bir varmışım bir yokmuşum acı çekerek ölmek için doğmuşum Ömrümün en güzel yıllarında bir deli kara sevdaya tutulmuşum Haberin yok mu sen ben sen diye kalbimi mahvedip durmuşum